Toker'e geçelim. Sayın Toker, Sayın Toker'e geçmeden aslında Numan Bey'in önce bir bugün toplantının açış konuşmasında söylediklerini e, Sena ile şöyle bir dinledik ve e, şöyle söylüyor. Dedi ki e, Numan Bey, ilk düğme doğru iliklendi dedi. Evet, bu komisyon içerisinde biz zaman zaman çok sert tartışmalar da yaşayacağız ama eminiz ki bu süreç nihayetinde Türkiye'yi olmasını arzu ettiğimiz noktaya getirecek dedi. Bir hatırlayalım Numan Bey'in söylediklerini, orada yaptığı iki vurgu kıymetli. Onu da Cem Bey'e soracağım. Buyurun.
Tabiri caizse ilk düğme doğru iliklenmiştir. Bundan sonra hem müzakere bakımından hem burada alınacak kararların uygulanması bakımından ortaya konulan bu ittifak ruhunun önemli olduğu kanaatindeyim. Altını çizerek ifade etmek isterim ki bu tarihi fırsatın değerlendirilebilmesi için adımlarımızı çok dikkatli atmak mecburiyetindeyiz. Yeri gelecek çok açık ve çok sert tartışmaların yaşandığı oturumlar olacak. Ama bunların hepsi Türkiye'nin milli birliğinin dayanışmasının artırılması için hepimizin ortak niyetlerinin bir sonucu olacaktır.
Dinlediniz Sayın Toker, böyle bir öngörüsü var. Yani çok sert tartışmaların da yaşanacağı bir e, süreç bizi bekliyor komisyon toplantılarında diyor. Mesela hangi e, noktada o sert tartışmalar yaşanabilir? Hukuki adımlarda mı, e, farklı düzenlemelerde mi? Hangi öngörüyle bunu söylüyor olabilir Sayın Kurtulmuş? Ne dersiniz?
Ee, Valla şeye bakmak lazım. Süreç başladığında ya İmralı'nın ya P K K'nın açıklamasında e, hukuki ve siyasi zeminden güven verici somut adımların atılmasından bahsediliyordu. Koşullar oluştuğunda silah bırakırız falan deniyordu. Ama hiçbiri netlik kazanmadı. Hangi koşullar oluştuğunda, hangi hukuki siyasi zemin oluştuğunda, hangi güven verici somut adımlar atıldığında bunların gerçekleşeceği bugün bile muamma. Aylar geçti üzerinden. Yani o bildirgeyi de göz önüne alarak değerlendirmek lazım. Bir başka soru mesela Zeynel Bey, merak ediyorum ben. A K P'deki bugüne kadar ana muhalefet partisini depremden diğer konulara kadar, toplumu derinden ilgilendiren, yaralayan konulara kadar ana muhalefet partisini yok sayan bir iktidar kafası bugün niçin işte nitelikli çoğunluk, gel sen de katıl bu komisyonda yer al diye tavır değiştirdi? Ben bunu da merak ediyorum. Eminim sizler de partide bunu tartıştınız. Bugüne kadar Erdoğan yani muhalefeti kale bile almazdı. Haddini bil, oyun kadar konuş, sen kimsin falan bu lafları Erdoğan söyledi ana muhalefet partisine ve eski liderinize, hatta bugünkü liderinize bile. Şimdi orada şeyin kullandığı bir cümle var.
Ne diyor? Ee, kararların uygulanması. Bu komisyon uygulayıcı karar almayacak ki benim bildiğim. Tavsiyede bulunacak. Belki komisyon oradan e, meclis komisyonlarına bazı konular gidecek. Sonra genel kurula gelecek. Orada da e, önlerine ne konulursa genel kurulun bu komisyon tarafından A K P, M H P, DEM oylarıyla kabul edilmiştir olacak. Eğer komisyonda çok sert tartışmalar olacaksa toplumda ne olacak onlar ortaya çıktığı zaman? Ee, yine hep e, ben bu pozisyonumu koruyorum. Hep usulden konuşuyorlar, esasa giren yok. Yani e, neler olacak da bu sorun çözülmüş olacak. Herkesi mutlu edecek. Sonra hep beraber el ele. Hatırlar mısınız yetmişlerde Eurovision'a aday bir şarkı vardı Ali Rıza Binboğa'nın. Özgürlük, barış, tüm insanların işte özlemi, kardeşlik olacak falan filan diye. Yani ona benzeyen bir komisyon ama esasta ne var? Adalet Bakanı geliyorsa sadece yasal değişiklik mi yoksa af mı? İçeridekilere mutlaka bu Adalet Bakanı geliyorsa mutlaka o gündeme gelecek. Tartışmalar o alanda mı olacak? kırk ikinci maddede mi olacak? Eğitim öğrenim hakkında mı olacak? altmış altıncı maddede mi olacak? Komisyonda çok sert tartışmalar olacak deniyorsa toplumda da çok sert tartışmalar olacak. Bunlar gün ışığına çıktığı zaman. Öte yandan yine bir soru daha soruldu yanılmıyorsam az önce. Y P G ne olacak? Yani P K K terör örgütü peki bitecek diyelim. Tamam, kabul edelim. O zaman P K K ordusu var Suriye'nin e, orada. elli beş bin tırla Amerikalılar tarafından silahlandırıldığını Ankara'daki yetkililer söyledi. O ne olacak? O konuya giren var mı? O da yok. Yani bir sürü hala muamma. Ben size şeyden bir örnek vereyim. O e, İspanya'daki örgüt vardı ya, e, şey, e, ETA, bravo.
ETA.
O iki bin on birde silah bırakırken iki bin on sekizde kendi feshetti ama iki bin on birde bir mektup yayınladı İspanyol halkına. Kayıtsız şartsız. Özür diliyoruz dedi yıllarca yaşattığımız terörden ve verdiğimiz acıdan dolayı. Ondan sonra iki bin on sekizde kendisini feshetti. Yani P K K'dan böyle bir şey duyan var mı? Yok. Sadece şart koşuluyor işte. Uygun e, şeyler yapıldığı, yasal düzenlemeler yapıldığı takdirde, mevcut demokratik ortam bilmem işte gerçekleştiği takdirde, başka ne diyor? Koşullar oluştuğu takdirde falan devamlı şartlar ileri koşuluyor. Halbuki Erdoğan bu işe girerken kayıtsız şartsız diyordu. Kayıtsız şartsızdan hangi gündeme geldik? Onun için bugün konuşulan on sene bilmeyeceğiz. Tamamen muamma. Ama e, yani C H P komisyonda niye girdi? Bakın üç haftadır farklı şeyler dinliyoruz. Ben sizin programdaydım. İki hafta önce komisyona katılmayacağız dedi bir şey, e, C H P milletvekili. Geçen sene, geçen hafta katılıyoruz dedi bir başka C H P milletvekili.
Katılmıyoruz demedi o gün.
O
Umut Akdoğan vardı yayında, katılıp katılmayacağımız daha belli değil dedi. Hatırlıyorum ben o yayını.
katılma kararı dedi katı, ve katılmama yanında e, yönünde sözler söyledi. Hilal Köylü de dedi ki ben kulislerden duydum katılacaksınız dedi. Son olarak şunu da söyleyeyim, ben maalesef şu, şu algıdayım ben, bilmiyorum belki doğru belki yanlış. C H P kendi seçmeniyle bu komisyondan önce bile e, bu karşılıklı ziyaretler yapılırken İmralı heyeti, DEM heyeti bilmem bu partiler arası görüşmelerde C H P de ziyaret edildi. doksan beş dakika bir görüşme yapıldığına göre C H P yönetimi de kendi seçmen tabanına yani tam bildiklerini anlatmıyor. Herkesin bir bildiği var. Mesela nitelikli çoğunluk dendi. Peki nitelikli çoğunlukta da C H P azınlıkta, hiçbir C H P'nin hiçbir önerisinin kabul edilme komisyonda imkanı yok. üç bölü beş. Niye yüzde yetmiş beş değil de yüzde altmış çoğunluğu kabul etti C H P? Yani kırk sekiz üyenin, o şey İYİ Parti'nin girdiğini saymıyorum. Onun yüzde altmışı yirmi dokuz üye. E yirmi bir zaten şey de var. C, e, A K P'de var. dört tane DEM'de var. dört tane M H P'de var. Sonra Serok Ahmet'in partisi var. Orada bir oy var. Efendim şey Hüdapar var. D S P var. Onlarla yani daha komisyonun başında o müzakere ilk e, şeyde toplantıda bu e, üç bölü beş yüzde altmışlık nitelikli çoğunluğu kabul ederek C H P kendisini orada azınlığa düşürmüş oldu. Bu, bunu, bunu neden kabul etti onun da şeyini bilmiyorum, cevabını bilmiyorum açıkçası.
Belki cevabını Zeynel Bey vermek ister, ardından geçerim Necdet Bey.
Tabii tabii söyleyeyim.
Var mıdır bir cevabınız?
Şimdi e, biz bu son üç gündür saha çalışması yaptığımızda da zaman zaman hani çok olmasa da bu komisyon meselesi önümüze geldiğinde vatandaşa şunu anlattığımızda meseleyi başka bir yerden alabiliyorlar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Oraya temsilciler, milletvekilleri aldıkları oylara göre partiler sandalye sayısı alıyor. Ona göre o mecliste komisyonlar var ve oralarda görev yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar mecliste kurulan yirmi sabit komisyon ve onun dışındaki tüm araştırma komisyonları dahil hepsinde istikrarlı şekilde bulunmuştur. Bir bunu söyleyelim. Yani bu böyle bugüne özgü yeni bir durummuş gibi değerlendirirsek yanıltmış olabiliriz e, izleyenleri. İkincisi de Ee, tabii bu mesele özelinde de yani kimisi buna terör meselesi dedi, kimisi Kürt meselesi dedi, kimisi Güneydoğu meselesi dedi. Türkiye'deki siyasiler günün şeyine göre farklı değerlendirmede bulundular. Ama bizim tarihsel olarak baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi hep kurumsal olarak dedi ki mecliste bir komisyon kurulsun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak komisyonda partilerden temsilciler olsun ve orada kim ne düşünüyorsa, ne söylüyorsa, neyi teklif ediyorsa, neyin yasalaşmasını istiyorsa buyursun bunu söylesin, konuşsun.
Teklif ettiğimiz komisyonda mı olmayalım?
Ondan sonra ha ama bunun dışında biz hani sürecin başından bugüne kadar e, bizim e, bu olaya bakış açımız gerek bunun bir siyasi partinin ya da bir kişinin siyasi geleceğiyle endekslenmeden ilerlemesi ya da biz orada oturduğumuzda hiçbir şekilde mesela Genel Başkanımız onun altını hep çizdi.
Hani
Hiçbir şekilde e, şehit analarının, gazilerin yüzüne bakılamayacak şekilde bir teklifin, bir değerlendirmenin asla ve asla içinde olamayacağımızı, haklarını gözeteceğimizi ve ve bunun gibi birçok şey konuşuldu. Tabii şunu da ifade edeyim. Şimdi mecliste yirmi tane komisyon var. Siz bana deseniz ki ya ben sekiz yıl Adalet Komisyonu sözcülüğü yaptım. Ya Zeynel Bey şu anda Anayasa Komisyonu'ndayım. Bir ay sonra Adalet Komisyonu'na ne gelecek? Şu gelir mi, bu gelir mi? Bunları böyle afaki tahminler
Cem Bey, bu noktada size bir yine gelmek istiyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da bugün süreç üzerinden bir açıklama yaptı. E, bu komisyon toplantılarıyla yeni bir evreye geçildi dedi. Daha önce de iktidar cenahı e, tüm muhalefet aktörlerinden maksimum e, destek istemişti ve bu sürece dahil olarak gereken siyasi sorumluluğu üstlerine almaları gerektiğini söylemişti. Şimdi komisyon toplantılarıyla yeni bir evreye geçildi diyor Sayın Cumhurbaşkanı ama galiba kamuoyu daha çok bir toplantıda ne konuşulduğundan ziyade alınan ya da alınacak kararlarla ilgili daha somut açıklamalar e, bekliyor. Yani evet, burada M İ T bir sunum yapıyor. Devlet güvenliğini ilgilendiren hiçbir konuda e, kimsenin ille de bana açıklama yapın diye e, konunun üzerinde tepindiğinizi düşünmüyoruz ama alınacak ya da alınan kararlarla ilgili bir e, netlik, bir açıklama, bir izahat mı bekleniyor? Biraz önce Necdet Bey'in söylediği toplum bu sürecin çok da başarıya ulaşacağını düşünmüyor. Çünkü desek yeterince şeffaf yürütülmediği için mi olur? Başka nedenlerden mi olur? Ne dersiniz? Mikrofonunuzu açar mısınız Cem Bey?
Özür dilerim.
Estağfurullah. Buyurun.
Geliyor şimdi sesim. Çok çetrefilli bir konu olduğu için olur. Yani bu sıradan bir konu değil. Öyle e, üç beş günde, üç beş ayda bir komisyonun üç beş kere, on kere toplanmasıyla, e, çünkü bu yani tarihi bir travma.
Türk milletine yüz milyarlarca dolara mal olmuş, kırk elli bin cana mal olmuş, kan kusturmuş, kırk ellisi yarım asır ya neredeyse kan kusturmuş bir konu. Onun için bunun çözümü zaten aslında ben hala opozisyondayım. Katılın katılmayın. Sorun nedir? Ben onu da bilmiyorum. Sorun tam olarak nedir? Yine soracağım. Neyi çözersek Kürt sorununu çözmüş olacağız. C H P'li de söylüyor bunu. Evet, Kürtlerin bir sorunu ama o sorun tam olarak nedir? Mesela C H P'nin kırmızı çizgileri var mıdır bu sorunun çözümünde? Çözümün taleplerinde talepler nedir? Ona giren var mı? Onun için hep usulden konuşuyoruz. Esasa kimsenin girdiği yok, girmeye de niyeti yok, cesareti yok. Onu, onu bilmiyoruz hala. Yani te- tekrar ediyorum. P K K kırk sene Türk milletine neyi istiyordu da kan kusturdu? Halk, sivil halkı, askeri güvenlik güçlerini, emniyet güçlerini şehit etti. Ne istiyordu da bunu yaptı? Bugün neyi alacak da silah bırakmayı kabul etti? Bunları bilen yok, bu konulara giren yok. Onun için halkın kafasında tabii ki büyük soru işareti var. Ben de yani ben fanatik bir milliyetçi falan değilim. Vatanperver, vatansever bir insanım. Ama af mı çıkacak? Kimler serbest bırakılacak? Umut hakkı ne demek? Ee, efendim e, ana dilde eğitim mi, ana dil eğitimi mi? Yerel yönetimlere ne kadar e, özellik veya yetkilerinin genişletilmesi veya Türklük tanımı, anayasadaki değişiklikler. Yani bütün bunları sokaktaki adam da soruyor. E, burada işte programımıza çıkan bazı e, şeyler de, konuşmacılar da soruyor. Bunlar içinde C H P'nin kırmızı çizgileri var mı? Asla ben buna evet demem diyeceği maddeler var mı? Şimdi yine şey, Numan Kurtulmuş'un cümlesine gelelim. İçeride çok sert tartışmalar olacak. Nasıl çözülecek bu? Çok mecliste çok sert tartışma oluyorsa emin olabilirsiniz ki toplumda da, kamuoyunda da e, çok sert tartışmalar ve kutuplaşmalar olacak. Onun için herkesin kafasında bir soru işareti var. Ha, bir başka soru işareti yine söylenenlerden hareketle, eğer bir sorunun çözüm yeri P K K'nın, İmralı'nın söylediği gibi, demin söylediği gibi bir sorunun çözüm yeri parlamentoysa, yasal değişikliklerse e, bilin ki bazı şeyler, bazı kanunların e, yeniden yazılması gerekecek. Bazı anayasa madde, bu, bunun sonu zaten anayasa değişikliği, yeni anayasaya gidecek. Bu bunun altyapısı.
Ha, gizlilik kararı alınmadan işte e, açık toplantılarda halkla ilişkiler olacak. <clears throat> Erdoğan diyor, bak ne güzel işte ilk düğmeyi doğru ilikledik. Numan Kurtulmuş ne güzel bak hep beraber karar aldık. Adını oy birliğiyle koyduk falan. Bunlar halkla ilişkiler. Bunlar paketi e, süsleme, ambalaj. Ama paketin içinde ne var? Kitabın adını çok güzel koydular. Ne kardeşlik, yok dayanışma, demokrasi, lay lay lom. Ama kitabın içinde neler var? Onları, onlardan kimsenin haberi yok. Ama onlar gündeme geldiği zaman e, evet içeride de toplumda da çok sert tartışmalar olacağını zannediyorum. Bu hep
Ama Cem Bey, burada bir araya girip sorumu yöneltebilir miyim size? Şimdi dediniz ya mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırmızı çizgileri neler, neler? Şimdi Özgür Bey mitinglerinde de daha önce kendisine mikrofon uzatıldığında da bir, asla anayasa tartışmasının içinde olmayacağız dedi. İki, ben not almıştım, iyi ki de almışım. E, çünkü tam cümleyi söylemek isterim. E, Cumhuriyet'in taşıyıcı kolonlarına tek bir çivi çaktıran, özür dilerim tırnak içinde, şerefsizdir dedi. Ee, ve hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyona muhtemel pusulara pusuları önlemek için gireceğini ifade etti. Şimdi zaten daha önce de ilk dört maddeyle iktidar da e, hiçbir e, mesele olmadığını, hiçbir sorun olmadığını ifade etmişti. E, Sayın Özel de diyor ki yani e, Cumhuriyet'in taşıyıcı kolonlarına tek bir çivi de çaktırmaz. Belli değil mi az çok kırmızı çizgisi C H P'nin buradan?
Taş, taşıyıcı kolonları nedir Cumhuriyet'in? Onu açık, açıklığa kavuşturmak lazım. Ben ne anlarım, siz ne anlarsınız? Stüdyodakiler Cumhuriyet'in taşıyıcı kolonundan ne anlarlar? İlk dört maddeyi anlıyorlarsa zaten ilk dört maddeye kimse, yani onu zaten paketle şey yapmak, pazarlamak mümkün değil. Şeytan detayda gizlidir. Gelelim alt başlıklara, tamam. Ee, ama e, biz yıllardır, yıllardır bu konu ilk defa gelmiyor ki önümüze. Daha önce de çözüm sürecinden geçtik. Orada e, <laughs> bir şey daha hatırlatayım size. Çözüm süreci iki bin on dörtteydi. İki gün sonra on Ağustos iki bin on dördün on birinci yıl dönümü. Nedir on Ağustos iki bin on dört? Cumhuriyet tarihinde ilk defa vatandaşın, seçmenin oyuyla bir cumhurbaşkanının seçildiği seçimin yıl dönümü. Ondan önce de işte Erdoğan'a böyle bir destek lazımdı, Kürt oyu lazımdı halk tarafından seçilebilmesi için. Yine bir paket açıldı, adı çözüm süreciydi. Karşı çıkanlar vatan hainiydi. Alt başlıkları bilmiyorduk. Sonradan e, doldurdular. Bir demokratikleşme paketi açtılar seçimden bir sene önce iki bin on üçte.
E, işte andımız kaldırıldı, T C ibaresi kaldırıldı falan. Ama sorunun çözümüne yönelik hiçbir şey olmadı. E, işte eş başkanlıklar getirildi, köylere orijinal isimleri verildi. Yani bütün bunlar yapıldı. Şimdi yine aynı döneme giriyoruz. Erdoğan'a yeniden adaylık, aday olduğu takdirde kazanabilmesi için bir destek lazım. Bu da bu da şeyin bu bu büyük tablonun bir parçası. Eninde sonunda oraya da gidecek. Yani ben size ne istiyorsanız vereyim, siz de beni yeniden aday yapın pazarlığı da kimse silip atamaz. Yok canım, böyle bir şey pazarlık yoktur e, aralarında diye. Onun için topluma e, bunu anlatmak o kadar hiç e, kolay değil. Bu, bu Cumhuriyet tarihinin en ağır travması. Ha şunu da söyleyeyim, millet yanlış anlıyor ondan sonra. Bakın e, seksen altı milyona Türkiye'de Kürt'e de temel hak ve özgürlükleri verilmeli mi? Verilmeli. Bireysel haklara saygı gösterilmeli mi? Evet efendim. Kayıtsız şartsız. Kürtlerin de, Türklerin de, Müslümanın da, gayrimüslimin de, her mezhepten insanın da hak ve özgürlükleri tarafsız, bağımsız yargı bir hukuk devleti tarafından güvence altına alınmalı mı? Kesinlikle alınmalı. Bunlar ayrı konular. Ama e, bu, bu sadece bu e, travma üzerinden bir çözüm bulacağız. E, ve vatandaşı ikna etmek o kadar kolay olmayacak.
Tabii.
İstedikleri kadar. Yani Erdoğan tabii ki olumlu şeyler söyleyecek. Hep bu süreçlerden sonra milli birlik, beraberlik, dayanışma, o şeyler, o e, ibareler hep kullanılır. E, başı zora düşmüş siyasetçiler tarafından ama bu seferki öyle kolay bir şey değil, paket değil pazarlanabilir.
Alıyız. Soruşturmanın sonucunu sabırla beklemek gerekir. Masumiyet karinesine önem veriyoruz. Biz de veriyoruz. Özellikle dosyanın içeriğini bilmeden yargıyı töhmet altında bırakmamak gerekir. Kanıtları ulaştırırsanız gereği yapılır diyor. Türkiye bir hukuk devletidir vurgusunu yineliyor. O karine bunlara var da diğerlerine niye yok desem, çok sık konuştuğumuz bir konudur bu. Bir görüşünüzü alsam Sayın Toker, ardından da Cangül Hanım'a geçsem.
Masumiyet karinesi denilen şey bir kişinin bir kişiye e, yüklenen suç bağımsız yargı önünde şüphe getirmez bir şekilde kanıtlanana kadar o kişi suçsuz sayılır. Bir Adalet Bakanı bunu bugün mü hatırlamış? Yani siz de örneklerini veriyorsunuz. Yalnız bu olayla ilgili ben o kadar detay bilmiyorum ama şunu biliyorum.
İzleyicileriniz de bizim üyesi olduğumuz Avrupa Konseyi'nin Greco raporunun en son versiyonunu bir okusunlar. Orada hakimler ve savcılarla ilgili bölümler de var. Greco e, yolsuzlukla mücadele için Devletler Birliği gibi bir e, şey kuruluş, Avrupa Konseyi'ne bağlı. Orada Türkiye bölümünde hakim ve savcılarla ilgili bölüm var. Ee, yani şimdi demin de şu bu bu konuyu şeye bağlayayım. Özgür Özel demiş ki demin siz söylediniz. İşte bu komisyondan Türkiye için demokrasi çıksın, hukuk devleti çıksın falan. Ya ne çıkacak bu demokrasi? Ya ne karar verecek bu komisyon? Türkiye e, demokratik, laik bir hukuk devletidir kararı mı çıkacak? Basın özgürdür kararı mı çıkacak? Toplantı, gösteri, yürüyüş hakkı anayasal haktır mı çıkacak? Zaten var bunlar. Demin İdris Bey'in söylediği gibi. Yine Avrupa Komisyonu'nun e, şeyin e, tabii Avrupa Parlamentosu'nun ilerleme raporunda, son ilerleme raporunda diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası aslında özgürlükçü bir anayasa diyor. Ama uygulanmıyor diyor bu özgürlükçü maddeler diyor. Ben de bunların örneklerini anlatmaya çalışıyorum. Onun için Adalet Bakanı e, işine geldiği zaman öyle, her gün Türkiye bir hukuk devletidir ama uygulama öyle değil. Uygulama kamu vicdanını yaralayan bir uygulama. Çifte standart yaratan bir uygulama. Millet buna isyan ediyor ya vicdanen. Yani bu kabul edilebilir. Yani insanlar bakın fakirliğe, açlığa, sefalete katlanıyor ama adaletsizliğe katlanamıyorlar. Bunun en güzel örneği İmamoğlu mitingleriyle ekonomiyi işte şeyin Özgür Özel'in yaptığı geçinemiyoruz mitingi. Geçinemiyoruz mitingine on yirmi bin kişi katılıyor. İmamoğlu mitinglerine milyonlar katılıyor. Demek ki insanlar açlığa, sefalete, fakirliğe katlanıyor ama adaletsizliğe çok daha büyük tepki veriyor. Yani Adalet Bakanı bunlara bakarak konuşması lazım. Yani işte, Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı da bu Adalet Bakanı. Adalet Bakanı da bir parti genel başkanının kendi eliyle seçip yargının e, o kurumunun başına oturttuğu eski bir milletvekili. Ve biz bu ülkede de adalet bekliyoruz. Çok bekleriz daha. Onun için ben e, bir, son bir şey daha söyleyeyim. Demin size dinlerken aklıma geldi. Bu komisyonla ilgili. Mesela Necdet Bey keşke işte Anayasa Mahkemesi kararları uygulansa, Ahim kararları uygulansa falan filan. En ön, eğer bu komisyondan hayırlı bir şey çıkacaksa, e, orada tabii iki değerli hukukçu da var ama Türkiye'nin en büyük uluslararası sorunlarından biri de terör tanımıdır, terörist tanımıdır, terörle bağlantı tanımıdır, terör örgütüne üye olmadan destek verme tanımıdır. O o kadar muğlak kullanılıyor ki e, sanki yani teröre üye, sanki e, noter tasdikli üye defteri var da terör örgütünün üye olmadan efendim destek verme suçundan insanlar alınıyor, atılıyor. Ha, bu, eğer bu komisyonda bu, bu şeylerin sorunlarından biri, C H P'nin de sorunu oldu. Belediye başkanlarından bir iki tanesi bu şekilde şu anda hapiste, tutuklu e, yargılanıyorlar. Onun için bu komisyonda eğer hayırlı bir şey çıkacaksa, bu bizim uluslararası arenada da anlatamadığımız bir şey. Avrupa'dan bu adam terörist ver diyoruz, vermiyor. Amerika'dan bunlar terörist diyoruz, vermiyor. Avrupa Birliği'ne e, şey vizelerin kalkmasında Avrupa Birliği şart koştu. Terör tanımını gözden geçir dedi. Eğer Türkiye'nin genelde e, ülkenin lehine, çıkarına bir karar çıkacaksa, evet ahim kararları uygulansın, Anayasa Mahkemesi kararları uygulansın ama bu konu da bence bu komisyonda ele alınmalı diye düşünüyorum.
Cem Bey, çok teşekkür ederim. Bu saat diliminin sonuna kadar size bir daha söz gelir mi bilmiyorum. Ama mahsuplaşmış olduk diye düşünüyorum.
Tamam.
E, sizi bu saat diliminin sonuna kadar da tutmak istemem.
Düşünüyorum.
E, çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi daha fazla almak istemem. Sağ olunuz katılımlarınızdan dolayı.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.